Merhaba Astral Gezginler. Starhunt Game etkinliğini dün bahsetmiştik. Honkai Star Rail 1.1 yamasıyla gelen etkinliklerdendi. Ama dün yüzeysel geçmiştik. Bugün ben bütün etkinliği tamamladım. Ve etkinlikle ilgili bilgiler, işte Lightcone nasıl alınır ve işte o Lightcone'un superimpose materyalleri, mağazası, etkinlikte kaçabilir olan bir iki nokta, bunları anlatacağım. Ama aynı zamanda da arkadaşlar size Silver Wolf almak isteyenlere de bir önerim olacak. Bu etkinliği en azından hikaye görevi kısmını yapın. Spoiler vermeyeyim ama Silver Wolf'u bir yerde sizin takımınıza koyuyor arkadaşlar. Yani şöyle takım seçme kısmını açıyor ekrana ve siz 3 kişi ekliyorsunuz. Burada Silver Wolf oluyor şu en solda. Diğer üçünü siz seçiyorsunuz. Yani kendi takımınızla Silver Wolf'un uyumunu aslında anlamanızı sağlayan bir görev var içeride. Ben o kısımları auto battle yapmadım özellikle, yani hissetmek için iyi faydası var mı Silver Wolf'un diye. 3 adet farklı weakness olan karakterle girdim oraya ve bir tanesi de işte Natasha'ydı. Mesela Natasha'nın şeyini koyduğu zaman, yani physical weakness eklediği zaman pek faydası olmuyordu mesela takıma. Yani Silver Wolf aslında bütün weakness'ları eşit oranda dağıtıyor. Yani takımınızda kaç weakness varsa eşit oranda 4 farklı weakness mı var? O zaman %25 ihtimalle her birinin gelmesi. 3 tane farklı mı var? O zaman %33. Yani mesela 3 tane buz koydunuz. Bir tane de Silver Wolf'un kendisi nasıl diyeyim, kuantum karakter zaten. %25'e %75 olmuyor. Yani %50 %50 oluyor. Bir kuantum 3 şey olsa bile, buz olsa bile. Bu önemli bir nokta. Yani işinize yaramayan bir weakness eklemesi çok mümkün. Ayrıca bir kere mesela atıyorum işinize yaramayan ekledi. Onu karşıda var kabul edip yeni diğerini eklemiyor. Tekrardan aynısını ekleyebiliyor ikinci turda, üçüncü turda. Bunları söylemiş olalım. Yani bunları bilerek Silver Wolf'u pullamayı düşünüyorsanız. Ama şunu da söylemek istiyorum. Yani mesela karakterler içerisinde ben çeşitli varyasyonlar olabileceğini de tespit ettim. Mesela Silver Wolf kendisi Quantum, yanına 3 tane elektrik, işte Jing yanınız varsa Jing Yuan, Ting yanınız varsa o da olur. Üstüne Bailu da elektrikmiş. Bunu daha yenice custom deneme fırsatım olmadı ama yani 3 elektrik 1 kuantum şeklinde bir takımda genel olarak bonus verecektir. Veya az önce bahsettiğim gibi Natasha'yı Physical verdiği için biraz sıkıntıya soktu takımı ama takımın yanına ben Sushang'i de koymuş olsaydım bu sefer Natasha'nın physical'ını verdiğinde Sushang'in de physical'ı alınmış olacaktı. Hatta işte Clara, Sushang, Natasha gibi birleştirilebilir. Veya şu düşünülebilir Seele'si olanlar için: Seele artı Silver Wolf, 2 adet Quantum, yanına da işte 2 adet Natasha artı Sushang gibi veya işte ne bileyim Jingyang artı Bailu gibi, healer olması lazım çünkü öbür türlü healer'sız kalacak Tingyan'ı koyarsak. Bu şekilde kompozisyonlar yapılabilir. Çok faydası olur mu? Kesinlikle çok faydası olur. Ama her zaman söylediğim olayı da unutmayın. Yani bu takım kompozisyonu sadece 4 kişilik ve bu oyunun bence çok büyük limitleyen kısımlardan birisi. Yani bende iyi bir karakter varsa neden kalkıp da Silver Wolf'u koyayım? Yani 5 yıldızların içerisinde yeterince iyi mi? Yani bir Bronya'yı çıkartıp da Silver Wolf koymak iyi mi? Gerçi Bronya'yı da şöyle kullanılabilir. Windshear tarzı bir ekip yapılabilir belki ama orada da healer problemi falan ortaya çıkıyor. Yani kısacası Silver Wolf hakkındaki önceki videolarda bahsettiğim eksi noktalar hala devam ediyor. Ama kötü bir karakter mi? Eğlenceli bir karakter mi? Eğlenceli, kötü değil, iş yapar. Mesela hızlıca düştüyse, yani mesela birkaç tane pull denediğinizde düştüyse geliştirilip oynanır yani. Geliştirmeye bile değmez denecek bir durum yok. Ama kalkıp da 80-90 PT Silver Wolf'a harcar mıyım? Kesinlikle harcamam arkadaşlar. Benim kendi düşüncem. Siz de tabi duruma göre yazabilirsiniz. Şimdi gelelim etkinliğe. Etkinliğin içerisinde arkadaşlar bir kere bir tane Light Cone veriyor. Bu Light Cone az önce dediğim gibi, yani şansa böyle kısa sürede düştüyse eğer Silver Wolf, silahını pullamaktansa bunu kullanmasını sağlayabilirsiniz. Gayet güzel bir Light Cone. Aynı zamanda bunu Pela gibi diğer Nihility karakterlerinizde de kullanabilirsiniz. Güzel bir silah arkadaşlar bu. Yani ben bu silahı şu an superimpose da etme şansınız da var. Çünkü etkinlik mağazasında alabiliyorsunuz ödüllerle. Yani bu şekilde kullanırsınız. Silver Wolf için çok iyi olduğu söyleniyor. Diğer Nihility karakterlere de gider. Yani Nihility'nin güzel light cone'ları yok. Fermata'yı mesela ben Welt'e kullanmamıştım. Welt şu an 3 yıldız <laughs> şey kullanıyor. Light cone kullanıyor benim. Ve bayağı da iyi vuruyor.
Ona mesela şimdi 4 yıldız bunu vereceğim kasıp bu karakter, bu Light Cone'u da. Yani etkinlik çok iyi. Lightcone ücretsiz veriyor. Ücretsiz biçimde superimpose edebiliyoruz. Bence çok efsane etkinlik olmuş ve aynı zamanda Jade de çok fazla veriyor arkadaşlar. Mesela geçelim, neler var Jade'lerde. Nerede var? Arcade Challenge'ımız var arkadaşlar. Arcade Challenge içerisinde oldukça fazla sayıda Jade topluyoruz. 3 seviyesi var. Bunlardan sonra da bir de topladığımız şu malzemeler var. Bu etkinlik mağazasında kullanılıyor. Bütün bu etkinliği tamamladığınız zaman etkinlik mağazasından arkadaşlar her şeyi alabiliyorsunuz. Bakın ben her şeyi aldım ama öncelik olarak şu 4 tane veriyor bunlardan arkadaşlar. Superimpose materyal olarak geçiyor bu. Etkinliğin verdiği silahı superimpose ediyorsunuz. Bunlardan 4 tane alın bir. Ondan sonra diğerlerini alın. Ondan sonra da en değerlisi bu. Bunu da bir alın. Geri kalanını sonra paylaştırırsınız. Yani atıyorum belki bir görevi yapamazsınız. Bir şey eksik kalır. O yüzden söylüyorum. Yani diğer küçüklerden başlamayın. Biriktirip en büyüklerini bir alın. Şimdi onları nasıl kasıyoruz onlardan bahsedeyim. Şimdi 3 aşama var. Üçünde de aynı şeyler var aslında. Sadece 3 parçaya ayrılmış kendi içerisinde de. Hidden Codes dediği yerlerde arkadaşlar ya da duvarlarda grafitiler var. Yanına gittiğinizde zaten Action tuşu çıkıyor dokunmatikte de veya bilgisayardaysanız da F tuşu çıkıyor. Yani kalkıp da fotoğraf falan çekmeye kalkmayın. Direkt olarak yanına gittiğinizde tara diye çıkıyor. Basıyorsun, tarıyorsun. Bunlar böyle. 3 tanesinde de var değişik yerlerde. Haritaya bakarak bulabiliyorsunuz. Çok zor değil. İkincisi arkadaşlar fotoğraf çekimi istiyor ama fotoğraf çekimi noktasında da yine mesela burada çöp kutusunun fotoğrafını çekin diyor. Aynı şekilde çekiliyor arkadaşlar. Yani hiçbir şey yok. Kalkıp da fotoğraf makinesini açmanıza gerek yok. Yanına gidiyorsunuz, fotoğrafını çek yazıyor. Bu kadar. Hem yanlış bir şeyin yanına gittiğinizde çıkmadığı için de anlayabiliyorsunuz kolayca. Yani bu şekilde yanlarına gidip gidip fotoğrafını çekiyorsunuz. Ben bu robotu mesela kendim fotoğrafını çekiyorum. Allah Allah niye saymıyor falan derken yanına gittim, fotoğraf çek deyince çekti ki benim çektiğimden daha kötü çekti <laughs> yani. Bunu da söylemiş olalım. Bu fotoğraflarda zor bulunan bir şey var mıydı? Çiçek arkadaşlar böyle saksıda olmasını istiyor. Saksıda herhangi bir çiçek olur. İlla yeşil olması gerekmiyor. Farklı renkler oluyor. Ama böyle tekli saksıda olacak. Uzun saksıdakiler olmuyor.
Bu zaten bizim satıcı şeydeki mağaza sahibi. Şu da arkadaşlar Asta'nın karşısında uzay gemisinin en ucu gibi olan yerde böyle bir zarf atmalık kutu gibi bir yer var. Onu çekseniz yetiyor. Yanına gidince çıkıyor zaten. Orada bulursunuz diye düşünüyorum. Bu da Herta'nın ofisi bilmeyenler için. Zaten yazıyor buralarda da hani belki fark etmemeyen olur. Ne bileyim, o sebeple anlatayım dedim. Sealed sektör dediğimizde arkadaşlar yeni bir böyle bize görev veren karakter var gibi. Hikayeyi tamamladığınızda bu Leonard diyor ki işte güvenlik testleri yapacağız. Hadi gel oyna diyor bizde. Mesela bu modlara girdiğinizde buranın da kendine ait ödülü var arkadaşlar. İlk defa temizleme ödülleri var. Yani 4 seviyede olduğu için oldukça fazla sayıda materyal ve jade alıyoruz. Artı bunları temizlediğimizde de event parasından kazanmış oluyoruz ve o event mağazasında harcayabiliyoruz. O yüzden hemen yapmanızı tavsiye ederim. Bunu yaparken dikkat edeceğiniz şey çeşitli yerlerde grafitiler var. Bu grafitilerden bazıları ilerlemenizi sağlıyor. Mesela odanın kapısının üstünde işte konuşma baloncuğu varsa konuşma baloncuğunu bulup açıyorsunuz. Ama düşmanları zayıflatan grafitiler de var. Bunları açmayı unutmayın. Mesela 999 yazıyor ama sen 3 olanını buluyorsun başka yerde grafitide. Onu tarattığın zaman o 999 3'e düşüyor. O boss'u rahatça kesiyorsun. Yine Silver Wolf'un burada yazıyor zaten mesela Hacking Call Card grafiti. 3 tane Silver Wolf grafitisi var. Bunlar oyun içerisinde bir şey yapmıyor, yani kapı falan açmıyor ama bu üçünü bulduğunuzda hem ekstra bonus ödülü alıyorsunuz hem de içeride hasarınızı arttırıyor. Yani bu sayede de rahat geçiyorsunuz. Burada seviye 68 olmasına bakmayın, yani o kadar da zorlamadı beni, yani bütün karakterlerim 68'in üstü değildi. Hepsini de geçtim. Yani gerçekten çok zorlayıcı bir şey olmadı. Normal şey takımı kurar gibi kurdum. Simulated ekiplerinde, Simulated Universe ekiplerinde olduğu gibi. Geçişi kolay. Sadece bahsettiğim gibi grafitileri tamamlayın. Bir de iki kere ölmemesi gerekiyor. O yüzden healer falan sallarsınız ekibin içerisine. Valla etkinlik bu şekilde. Bunu böyle hızlıca çekmek istedim. Çünkü yarın yeni etkinlik gelecek. O etkinliği ben biraz daha merakla bekliyorum aslında. Bakalım nasıl olacak bu yarınki etkinliğimiz. Şurada yazıyordu. Müze etkinliği.
Buraya da gelmiş aslında, detayları gelmiş ama bakalım ne olacak. Burada da güzel ödüller var. Şunları da söyleyeyim arkadaşlar. Yani bu etkinlik özellikle bir Lightcone vermesi, Lightcone'un Superimpose materyalini vermesi çok şahane. Yani kesinlikle kaçırmayın bence. Hem Lightcone'u kullanabiliyorsunuz. Yani illa böyle bir pull yapmanız, warp atmanız gerekmiyor herhangi bir şekilde. Yani ben çok eğlendim. Epeyce de bir Jade de kastım. Yani Jade'imiz de var. Biriktirmenizi de sağlıyor ve daha yeni etkinlikler de geliyor. Bayağı bol bol doyacağız gibi duruyor arkadaşlar oyuna. Yani şunu da söylemek istiyorum. Şimdi benim diğer Diablo kanalı, işte ana kanal vesaire var. Yani Diablo'nun fiyatlar 1500 lira. Yok ne bileyim diğer oyunlarda öne geçmek için para harcıyorsun. Yani burada da var sonuçta gacha oyun, para harcanabilir de. Yani şu oyunun free to play olarak oynamak aşırı keyifli. Yani 5 kuruş para vermeden şu kalitede oyun oynamak. Çünkü etkinlik sadece şey olarak da güzel değil. Yani hikaye de güzeldi. Yani hikayedeki o Silver Wolf'lu kısımlar, işte geri kalan kısımlar diyelim. Fazla spoiler vermeyelim. Eğlenceliydi. Eğlenerek oynadım. Ve yani event de güzeldi. Sağda solda işte puzzle yapar gibi grafiti arıyorsun, buluyorsun, açıyorsun falan filan. Etkinlik mağazasına ekstra bir para istemiyor. Bütün her şeyi açabiliyoruz. Yani beklediğimden çok iyi bir etkinlik olarak geldi. Biraz da o yüzden videosunu çekmek istedim. Umarım diğer etkinlikler de bu ayarlarda olur ya da her versiyonda bu ayarda 1-2 etkinlik olur. Biz de güzel güzel oynarız diye düşünüyorum. Sizin yorumları da bekliyorum. Silver Wolf düşürenler nasıl, güzel takımlar oluyor mu? Memnunlar mı? Onları da yazarsınız arkadaşlar. Kendinize çok dikkat edin. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Bay bay.